Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi grafik ayarlarına sahip olan mobil araba oyununu göstereceğim. Şimdiden linçlemeyin. Bak diyorum ki mobil. Şimdi bazı arkadaşlar gelecek işte mobil olmayan oyunları söyleyecek. Linçleyecekler. Ama bu mobil arkadaşlar. Yani linçlemeyin. Şöyle online da var bu arada, offline de var. Size şimdi arabalar da göstereyim. Şöyle Toyota Corolla'mız var, Mercedes'imiz var, E60'ımız var, BMW F30'umuz var. Şöyle elektrikli bir tane Hyundai herhalde. Lexus, Mercedes gene, gene Mercedes, gene Mercedes, gene BMW, BMW, Audi, BMW, Bugatti. Şöyle bu da arabamız işte oyuna ilk başladığım zaman bedava verilen arabamız. Reklam girdi. Şöyle şehirlerimiz var. Gün, gece, gün batımı, gün doğumu, yağmurlu, gene aynı şekilde çöl. Sonra burası herhalde kırsal bir alan. Bir de sisli var arkadaşlar. Ben bir sis deneyeceğim. Sisli havada. Şöyle grafiklerimizi görüyorsunuz. Gayet de akıcı. Şu far açma nerede acaba? Bir şöyle dörtlüleri de yakalım. Grafikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel zaten, anlatmaya gerek yok. Şöyle. Daha güçlü işlemcili telefonlarda daha çok güzel olur arkadaşlar bu. Allah. Grafikler mükemmel. Grafikler laf yok arkadaşlar. Mekanizması olsun, akıcılığı olsun onu bilmiyorum ama grafikler mükemmel. Şöyle hatta grafikler yağmurlu havada göstereyim. Yağmurlu havada mükemmel arkadaşlar. Şöyle hemen yağmurlu bir hava ayarlayalım. Orada görürsünüz zaten. Şöyle gidelim. Şöyle ki arkadaşlar, yağmur su birikintisinden görüyorsunuz şehrin yansıması var adeta. Çok kaliteli bir yansıtma var. Arabanın üzerinde gördüğünüz gibi ışık yansımalar var. Fıstık gibi oyun arkadaşlar. Şöyle karakterimiz adeta soyguncu kıyafetine bürünmüş. Şöyle gene dörtlülerimizi yakalım. Dörtlülerimiz grafiklerin şeyini göstersin. Şöyle resim hadi verelim. Devam edelim. Çok güzel bir oyun harbiden. Hakkını vermişler.
Şu an ehliyet eksikliği yaşadı, evet. Yukarıda da bildirimi verdi. Şimdi o bak Volkswagen'in bir arabası var burada. Çok güzelmiş. Logo falan çok güzel detaylı yapmışlar. Şimdi yağmurlu havada da gördünüz arkadaşlar. Şimdi ise bir gün batımı deneyelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Şöyle hemen gün batımı. Gün batımı da gayet güzel. Havayı görüyorsunuz arkadaşlar bir yandan. Fıstık gibi yapmışlar. Yani bu oyunu 10 puanı 8. Sebebi ise bir puanı yoldan kırdım. Yollar hep böyle düz. Diğer puanımı grafiklerden kırdım. Grafik yemişim. Yani akıcılıkta optimizasyondan kırdım. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve son kez videoyu arabayı çarparak kapatıyoruz.